Geliyor dediğin yok. Al motor gel.
Ormandan geliyor, ormandan geliyor. Benim ormandan geliyor.
Hani oğlum? Ben niye görmüyorum oğlum? Oha. Öbür taraftaymış. Ben öbür taraftaki ormana bakıyorum. Koş lan koş lan koş lan koş lan koş lan. Teyze ne güzel düştü lan öyle. <laughs>
Nereden geliyor lan? Göremiyorum.
Of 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 of. Benim karşımda kanka. Benim istikametimde. Benim istikametimde. Sıkma artık. Şunları bitirek ya.
Geç, çık oradan, çık oradan. Çık.
Çat. Vuramadım. Ah. Vurdu. Geliyorum.
Lan kurşun bitti.
Aa. Kurşun bitmesin. Bir zaman değil. Staminem bitiyor çabuk.
Gel yanıma.
Geliyorum zaten. Oh.
Patlayan gelmiyor mu hala?
Yok, patlayan matlayan yok burada. Soldan geliyor. Enes tam sende. Motora geliyor motora.
Tamam.